Anadolu. Uğruna nice savaşların yapıldığı medeniyetlerin buluşma noktası Anadolu. Roma, Yunan, Sümer, Babil, Lidya ve daha niceleri. İnsanoğlunun ilk yerleşim yerlerinden biri olan ve bugün binlerce yıllık antik kentlerin kalıntılarını üzerinde barındıran Anadolu toprakları paha biçilmez bir kültürel zenginliğe sahip. Biz de bu hafta zamanda yolculukta bu kültürel zenginliğe bir kapı aralayacağız. Bugünkü durağımız Bergama'da bulunan ve antik dönemde dünyanın en önemli sağlık merkezi kabul edilen Asklepion olacak. Bu yolculuğumuzda bize Ege Üniversitesi Bergama Meslek Yüksekokulu Eser Koruma Bölümü öğretim görevlisi Mustafa Çakalgöz rehberlik edecek.
Buyurun arkadaşlar. Bugün Asklepion'a gidiyoruz. En önemli özelliği aslında eczacılığın da temelini oluşturan bir merkez olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Eczacılık simgesinin çıkışından biliyoruz. Çift yılanın birbirine sarmal olmuş yılanı Asklepios'ta sütunların üzerinde gördüğümüz için ve bu simgede eczacılığa simgesi olarak günümüzde kullanıldığı için.
Mitolojide adı sağlık tanrısı olarak geçen Asklepios'a adanan bu sağlık merkezi çift yılan sembolünü taşıyor. Antik dönemde hayatın ve gücün simgesi kabul edilen yılanın evrenin tüm sırlarını bildiği düşünülürdü. İnanca göre Asklepion'a tedavi olmak için gelen hastalar da sağlık merkezinde bulunan tünelden geçerken yılanın deri değiştirmesi gibi hastalıklarını geride bırakırlardı. Tarih tutkunu öğrencilerimiz nihayet Asklepion'a varıyor. 108 metre yükseklikteki bir alana kurulu olan sağlık merkezi binlerce yıllık geçmişine rağmen hala dimdik ayakta.
Asklepion'un giriş kutsal yolundayız. Biliyorsunuz bu yolun özelliğini. Bu yolun sonunda hastaların genel özellikleriyle hangi türde rahatsızlıkların olduğunu ilk tedavi merkezi, ilk teşhis merkezi, ilk biçimleme merkezi var. Aslında ilk tedavi çok önemli. İlk yoklama, teşhis çok önemliydi ve ölecek hastalar bu hastaneye, Asklepion yurduna alınmıyor idi. Çünkü mutlaka ve mutlaka ihtarları şuydu: iyi olacaksa biz iyi ederiz. O yüzden böyleydi arkadaşlar.
Bilimsel ve dinsel yöntemlerin harmanlandığı Asklepion'a gelen hastalar için tedavi süreci önce kutsal sularla yıkanıp temizlenerek başlardı. Şifa bulmak için dua edilip adaklar adandıktan sonra beyazlar giyen hastalar kendileri için hazırlanan odalara yerleşir ve gördükleri rüyaları rahiplere anlatırlardı. Tedavi sürecinde rüyalar büyük önem taşıyordu. Anlayacağınız, psikolojide rüyaların önemini vurgulayan Freud'dan binlerce yıl önce Asklepion'da bu yöntem çoktan uygulanmaya başlamıştı bile.
Şu anda durduğumuz alan her iki yönde nesi var? Her iki yönde heykel sütunları, heykel altlıklarıyla dolu. Buradaki rahiplerin yani doktorların heykelleri bulunurdu. O yüzden bu yolun adı kutsal bir yol.
Hemen belirtelim. Antik çağın en önemli sağlık merkezlerinden olan Bergama'daki Asklepion, aynı zamanda dünyanın ilk psikiyatri hastanesi olarak da tarihe geçmiş.
Anadolu'daki tek merkez ve en büyük merkez Bergama'dadır. Bergama'dadır. Antik dünyanın en büyük hastanesi. Neyle ünlenmiştir arkadaşlar bu hastane? Neyle ünlenmiştir?
Sağlık simgesiyle ünlenmiştir.
Hayır, hayır çocuklar. Nasıl ünlenmiştir? Nasıl ünlenmiştir? Nasıl ünlenmiştir? Ruhları tedavi etmesiyle. Neyle? Müzikle. Müzikle, telkinle, kişisel, tekilsel telkinle. Sonra suyla.
Hastaların şifa bulmak için geldiği bu sağlık merkezinde 3500 kişilik bir tiyatro dikkatimizi çekiyor. Sağlık merkezinde tiyatronun ne işi var diye düşünmeden edemiyoruz doğrusu. Ancak öğreniyoruz ki bu tiyatroda Asklepion'da uygulanan ilginç tedavi yöntemlerinin bir parçası. Tiyatroda törenler yapılıyor, hastalara müzikle ruhsal tedavi uygulanıyordu.
Psikolojinin de temelini oluşturuyor bu hastane. Psikoloji biliminin, insan psikolojisinin tedavisini de bu yolla yapıyordu. Toplu terapilerde ilk defa burada yapılıyordu. Peki Asklepios başka neyle ünlüydü? Şifalı suyuyla ünlüydü. Hani bir mitos vardır, bir hikaye vardır. Neydi o? O Kleopatra kimdi? Mısır kraliçesi, Roma İç Savaşı'nda Antonius'un yanında yer alıp Antonius'un hani uğruna Bergama Kütüphanesi'ndeki kitapları Mısır'a, İskenderiye'ye ne olarak vermişti? Düğün hediyesi eden Kleopatra'dan bahsediyoruz. Kleopatra Roma yolunda Bergama'ya gelir ve ne yapar? Burada yıkanır. Güzelliğini sanki buradaki suyla kazanmıştır.
Antik çağda hayatın her alanına sinen ritüeller bu sağlık merkezi için de geçerliydi. Bu nedenle şifa bulmak adına yapılan pek çok ritüel vardı.
Grup olarak tedavi ilk simgelerinden biri olan şu sütunlu yılan motifli sütunda biraz ruhumuzu arındırmamız gerekiyor. O günlerin biçimine uyaraktan buyurun benim yaptığımı yapın ve ruhumuzu pozitif enerji almak için koyunuz. Hiçbir şey düşünmeden, daha doğrusu güzel şeyler düşünerek, birbirimizi düşünerek, sevgiyi, umutu, geleceği düşünerek bu taşı da bütün dert ve kederlerimizi bırakmayı istiyorum, bırakmanızı istiyorum. Buyurun başlayın.
Öğrencilerimizin ritüeli denemek için heyecanla ellerini koydukları bu sütun üzerinde ölmek üzere olan bir hastanın iki yılanın zehrini içerek tamamen iyileştiği tasvir ediliyor.
Evet, nasıl bir etki oldu mu? Birbirinizle etkilendiniz mi? Güzel düşünceleriniz doğdu mu? Hissettiniz mi?
O enerjiyi hissettim.
Emin misiniz buna? Tuğçe, sen hissettin mi?
Evet hocam.
Emin misin?
Olarak.
Gülüyorsun, tamam o zaman. Gülüyorsan. Buğra sen? Hissettin mi? Pek hissetmiş gibi değilsin. Çok ciddisin. Bu konuda ciddiyet mi verdi sana? <laughs> Şimdi bırakıp hamam yapısına girelim. Bakalım orada neler anlatacağız.
Bergama'da bulunan Asklepion ilk kez 1927 yılında Alman arkeolog Profesör Theodor Wiegand başkanlığında yapılan kazılar sonucu ortaya çıkarılmış. Kazı sonuçlarına göre Asklepion'un M.Ö. 4. yüzyılın ilk yarısında kurulduğu saptanmış.
Şimdi tonozlu bir galeriden geçip Asklepion'un en önemli yapılarından biri olan katlı suyla tedavi merkezine giriyoruz arkadaşlar. Buyurun. Asklepion'un önemli yapılarından, su yapılarından bir tanesindeyiz şu anda. Bu yapı önemli bir yapı arkadaşlar. Hem de çok önemli.
Bu yapıda su dolaşım kanalları var. Sorularınız varsa yanıtlayalım bakalım.
Peki hocam Asklepion'da bu yöntemler nelerdir şifahanede uygulanan yöntemler?
Tedavi yöntemleri nelerdir?
Tedavi yöntemleri suyla beraber.
Suyla tedavi yöntemleri nelerdir? Evet, suyla tedavi yöntemlerinin başında biliyorsunuz eğer bir cilt hastalığınız varsa bu suyun cilde iyi gelen bir kükürtlü karışımı var. Bir de suyla tedavinin su sesiyle ilgisi var. Yani müzik ve suyun, su sesinin, akan suyun dinginliğini kullanıyorlardı.
Rivayete göre hastalar şifa bulmak için tünelde bulunan bu su kanallarının üzerinde yürürler ve bu sırada hekimler de telkinler yaparak onlara eşlik ederlerdi.
Hocam suyla tedavi yöntemleri tam olarak ne zaman kullanılmaya başlandı?
Suyla tedavi yöntemleri aslında çok eskidir. Yani suyun tedavi edici özelliği, insan sağlığına yararlı özelliği milattan önce 4000'lere dayanır. Anadolu'da binlerce sıcak su kaynağı vardır. Jeotermal kaynak vardır ve insanoğlu bunların kendisine nasıl faydalı olduğunun keşfini o yıllarda yapmıştır. Özellikle Roma döneminde gladyatörler bu suyu çok iyi kullanıyorlardı. Hem vücut sağlıkları için hem de daha güçlü, sağlıklı ve zinde kalmaları için böyle bir su, jeotermal su kaynağının dibinde ne oluyordu? Mutlaka gladyatör okulları açılıyordu, yer alıyordu.
Yer alıyordu.
Bugün Asklepion Sağlık Merkezi'nde uygulanan ilginç tedavi yöntemlerini Aristides'in anlatımlarından öğreniyoruz. Aristides'e göre Asklepion en parlak dönemini M.Ö. 2. yüzyılda Galenos zamanında yaşadı. Antik çağın Hipokrat'tan sonra en büyük hekimi kabul edilen Galenos, bugünkü tıbbın da atalarından biri sayılıyor. Gladyatörleri tedavi ederken insan anatomisini yakından inceleyen Galenos, kalp atışlarıyla nabız arasındaki ilişkiyi açıklamış ve deneysel fizyolojinin temellerini atmıştı.
Havalandırma kanalları diye düşünüyorum hocam. Bunun yapılma amacı nedir? Bir de çatı örtüsünün buna bir etkisi var mı?
Bu kubbe dediğimiz şeyler aslında tonozlu geçişli örtülerdir. Bu kadar geniş bir alan, dikkat edin. Orta bölümdeki taşıyıcı şaftlar, yani sütun aralıkları ve taşıyıcıların kalınlığı ve eni ve boyu çok geniştir. İşte bunları, yani tonozlu geçişli kapatılmayı sağlamak içindir bu mimari yapı. Yani artan nemin atılmasını da sağlıyor. Aynı zamanda ışığı da içeri almak üzere konuşlandırılmıştır. Eğimlerine bakacak olursaksa her iki işlevi de yapacak güçtedir. Evet, şimdi sorularınız yok ise burayı bitirelim, bu güzel yapıyı bitirelim. Buyurun.
Böylelikle bu yuvarlak yapılı büyük binayı da bitirmiş olduk. Şimdi suyun sesine kulak vererek devam edelim. Asklepion'un su kaynağına doğru hareket ettik arkadaşlar. Tonozlu bir geçişte sessizlik, sessiz olarak yürüyeceğiz. Ve neyi dinleyeceğiz? Suyu, suyun gelişini dinlemenizi istiyorum. Suyun gelişi çok önemli. Parmak uçlarınızla yürüyün, yavaş yürüyün ve suyun gelişini izleyin.
Tarih tutkunu öğrencilerimiz suyun sesini takip ederek nihayet kutsal su kuyusuna ulaşıyorlar. Antik dönemde bu kuyudan akan suyun kutsal olduğuna inanılırdı. Kutsal olduğuna inanılan bu kaynak suyu bugün halen akmaya devam ediyor.
Buyurun. Gelin şöyle. Kutsal suyu bulduk sonunda. Bu kutsal su Kleopatra'ya da güzelliği veren suymuş aslında. Ama tabii ki bir söylenceden ibaret olduğunu daha önce de söylemiştik. Buyurun deneyin bakalım bir. Cildiniz güzelleşecek mi? Görelim. Tuğçe, cildin güzelleşecek mi bakalım? Dene bakalım.
Vallahi buz gibi cilt güzelleşim bilmiyorum ama serinliyorsun.
Yüzüne sür bakalım. Nasıl Cansu?
Bugün zamanda yolculukta hala tüm ihtişamıyla ayakta duran ve asırlardır keşfedilmeyi bekleyen Asklepion'a çevirdik kameralarımızı. Asklepion, sahip olduğumuz nice kültürel zenginlikten sadece biri. Biz hazırsak eğer, Anadolu'nun bize anlatacağı daha pek çok hikaye var. Bakalım haftaya kiminle ve nerede çıkacağız zamanda yolculuğa?
Asklepion'da ruhumun şifa bulduğunu hissettim. Gerçekten muhteşem bir atmosfer. Binlerce yıl önceki insanların yaşadığı duyguları ben de bugün burada yaşadım.
Ben bir restoratör adayı olarak bu gezinin sonunda buranın huzurlu, gizemli yanlarını hissettim.
Asklepion'da insana dair ne varsa fizyolojisi, anatomisi, kanı, eti, canı, ruhu, psikolojisi her şeyiyle can bulmuş, her şeyiyle ilgilenilmiş, araştırılmış, soruşturulmuştur. Büyük bir öğretim merkezidir Asklepion. Dedim ya, insana dair neyi varsa.